Doğuştan işitme ve konuşma engelli bir genç kız Gaziantep'teki Kobani gösterileri sırasında vuruldu, felç kaldı. Aile faillerin yakalanmasını isterken beklemedik bir gelişmeyle karşılaştı. Kızları kendilerinin şikayetçi oldukları soruşturma dosyasına şüpheli sıfatıyla dahil edilmiş.
Diyor ki Şehriban elini kaldırmış, gösteride slogan atmış. Ya yirmi yıllık kızımmış. Bir güne kadar bana baba, ana dememiş.
Şehriban doğuştan işitme ve konuşma engelli. Eylem sırasında vuruldu, felç kaldı. Üstelik hayatını karartan o gösterinin şüphelisi oldu. Türkiye geneline yayılan Kobani gösterileri sırasında Gaziantep'te de olaylar çıktı. Biri kadın, beş kişinin yaşamını yitirdiği gerginlik sırasında yirmi yaşındaki işitme engelli Şehriban Sertkal da sokaktaydı.
Kızım evde saat yedi civarında evden çıkıyor. Güzelvadi mahallesinden arkadaşına giderken orada çetelerle karşı karşıya geliyor.
Kim tarafından ateşlendiği belli olmayan mermilere Şehriban da hedef oldu. Üç yerinden yaralandı, felç kaldı.
Üç tane kurşun göğsüne, dizine, koluna, hayatına kast edercesine saldırıyorlar kıza.
Sertkal ailesi kızlarını vuranlardan şikayetçi oldu. Faillerin yakalanması beklenirken şikayetçi olduğu soruşturmada Şehriban da şüpheli sıfatıyla dosyaya girdi. Kamera kayıtlarında koyu renk çizgili kıyafetli bir kızın yere düştüğü belirlendi. Vurulmadan önce elinde taş ya da benzeri bir cismi karşı tarafa attığı görüldü. Şehriban'ın olaylarda yaralanan tek kız olması, güvenlik kamerası ve tutuklanan bir kişinin ifadesinin ardından genç kızın eylemlere katıldığına kanaat getirildi, şüpheli olarak soruşturmaya dahil edildi. Kızlarının terör örgütü üyesi olmak ve örgüt propagandası yapmakla suçlandığını öğrenen aile şaşkın.
Kız işitme engellidir, kız sağır dilsizdir, dünya ne olduğunu bir kere bilmiyor. Bunlar acımasızca, hukuksuz bir şekilde kızı götürüp eylem olan yerde, olay olan yerde fotoğrafını oradan birilerinin fotoğrafını getirip diyorlar bu Şehriban'dır.
Sertkal ailesi hatanın düzeltilmesini, Şehriban'ın isminin soruşturma dosyasından çıkarılmasını istiyor.